Allah'ından bulasın.
Parayı nereden bulacağız abi?
Mesele para değil Memati. Mesele para değil. üç yüz bin dolar ne ki? Cebimde kasamda yoksa eşimde dostumda vardır. Amaç benden para almak değil. Benden haraç kesip namımızı iki paralık etmek.
Çok üstümüze geliyor abi. Durum ağır.
Ben bulunduğum yere gökten zembille inmedim Memati. Tırnağımla kazıya kazıya geldim. Şevko diye bir şerefsiz çıkacak, şerefsizliğini yapacak, beni alaşağı edecek ha? Yok ya, ne güzel İstanbul be. Ha? Yok Memati. Yok. Öyle bir şey yapmalı ki, öyle bir şey. Hem sonuna kadar haklı kalmalı, hem de Şevko'ya ağzının payını vermeli. İlk kurşun Şevko'dan gelmeli Memati. Ölürsek ölürüz. Ama ölmezsek, işte o zaman korksun benden.
Alo?
Elif, aşkım.
Ali?
Doğum günün kutlu olsun.
Ha canım sağ ol.
Yanında olmayı öyle çok isterdim ki.
Olsun. Sesini duydum ya.
Geçmişin yok senin. Ali öldü. Sevdiklerin, ailen hiçbiri yok. Elif, Elif de yok.
Şu an size cevap veremiyorum. Lütfen mesaj bırakın.
Elif, hayatım benim. Az önce geldim. Saat gece yarısını çoktan geçti. Feci yorgunum. Gözlerim kapanmak üzere. İstedim ki uyumadan önce söyleyeceğim son cümle seni seviyorum olsun. Hatırlayacağım son şey sen. Seni çok seviyorum Elif. Seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun aşkım. Hediyemi aldın mı? Keşke yanında olsaydım Elif. Elif, seni çok seviyorum. Sana aşığım. Senin için ölürüm. Yok yok, senin için yaşarım.
Elif'im orada mısın? Elif neredesin? Sen yine geziyor musun? Ya sen ne çok geziyorsun? Elif yoksa... Elif bak getirtme beni oraya. Gerçi getirtsen bir de güzel olur ki. Dün gece rüyamda gördüm seni. Öyle güzel baktın, öyle güzel güldün ki yüzüme. Bütün gün o gülüşü sakladım içimde Elif. Bir çiçek gibi sakladım.
Ali!
Anne ben sütümü içmeyeceğim.
Portakal suyu istiyorum, portakal suyu istiyorum, portakal suyu istiyorum.
Anne ben sütümü içmeyeceğim. Anne ben sütümü içmeyeceğim. Anne ben sütümü içmeyeceğim.
Portakal suyu istiyorum.
Anne ben sütümü içmeyeceğim. Sütümü içmeyeceğim. Anne ben sütümü içmeyeceğim.
Portakal suyu
Anne
Bu sabah
istiyorum.
ben
biraz sessiz olun, tamam mı?
Nereye götürüyorsun onu?
Ee, Meral'e.
Söyle ona gelip sofraya otursun.
Ama... Pekala.
Abi yapma bu kadar ya.
Az yesin de kendini bir uşak tutsun hasba.
Enişten sofraya gelmeni istiyor.
Ben istemiyorum.
Huzursuzluk çıkarma Meral.
Onu karşımda görmek istemiyorum.
O da sana bayılmıyor. Sofraya gelmeni istiyor, o kadar.
Gelmezsem ne yapar? Gorillerini mi salar üstüme?
Meral, zorlaştırma.
Adam kabus gibi tepemde ya. Ondan kurtulmak için ne yapayım ha? Ne yapayım? Kendimi mi öldüreyim? Yo, belki de onu ihbar ederim. Bu çok daha iyi olur.
Öyle bir şey yaparsan zaten ölürsün. Ben öldürürüm seni kendi ellerimle. Şimdi sofraya.
Günaydın.
Günaydın.
Çay isteyen?
Ben alabilir miyim?
Koluma döküldü.
Yavaş olsana kızım.
Halacığım uzanacağına benden istesene. Çıkıp biraz dolaşalım mı abi? Hı?
İyi olur.
Ben onu sakinleştiririm.
Sağ ol.
Alo Memati. Beklemeyin beni. Derya ile çıkıyorum. Tamam.
Kendine bu kadar yüklenme. Bir şeyler söyle abi, konuş, istersen bağır çağır ama...
Pilav nohut, pilav nohut, sıcak sıcak.
Abi.
Ha, geldin mi Derya?
Annem akşama bir tane daha yollayacak.
İyi, boşaltalım şunu. Dersler nasıl?
İyi.
Aferin sana.
İki tane nohutlu pilav.
Ulan gene mi siz ha?
Sen kaç Derya?
Gelin bakayım buraya siz. Size kaç defa söyledim buraya gelmeyeceksiniz diye ha?
Abi yapma abi.
Kaç defa söyledim?
Vurma abi.
Geleceğini söylemedim mi ulan size ha?
Lütfen abi yapma abi.
Gel bakayım.
Abi yapma. Abi yapma abi.
Abi!
Lütfen abi yapma abi.
Bilemezsin de laf anlamazsın.
Abi.
He? Sen ne yapıyorsun bakayım? Gel bakayım buraya sen de. Seni git.
Dövme. Yapma abi. Yapma abi. Yapma. Abi. Abi yapma. Abi yapma. Abi yapma. Abi yapma. Abi yapma.
Sırası mı lan şimdi pilavın nohutun?